Bugün tüm öğretmenlerimizin hizmetlerine karşılık saygı ve sevgiyle hatırlandığı, öğretmen ve öğretmenlik mesleğiyle ilgili farkındalığın oluştuğu güzel ve özel bir gündür. Mesleğe yeni katılan öğretmen arkadaşlarımıza aramıza hoş geldiniz diyor. Emekli olan öğretmenlerimize bundan sonraki hayatlarında sağlık ve huzur temenni ediyor. Görevdeki arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Başta Baş Öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şehit öğretmenlerimiz olmak üzere ebediyete intikal eden tüm öğretmenlerimizi saygı, şükran ve rahmetle anıyorum. Tüm öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
İnsan haklarına ve anayasanın temel ilkelerine dayanan milli, demokratik, laik bir hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı görev ve sorumluluklarımı bilerek bunları davranış halinde göstereceğime namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Ayrılıklarda ise sadece hüzün. Büyük bir mutlulukla bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kendi mezun olduğum okulda Tekirdağ Malkara Lisesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni olarak başladığım görevime iki bin yirmi üç yılında Yılmaz Akpınar Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde son noktayı koydum. otuz beş yıllık meslek hayatımda önce eğitim, sonra öğretim anlayışıyla hareket ettim. Öğrencilerimden kendilerine saygı duyan bireyler ol-, olmalarını istedim. Yıllarca saygı elbisem kimliğimdir diyebilen gençler yetiştirmek için çalıştım.
Varlığında taş deniz ülkemde, seninle yürürüz geleceğe. Çoktan göklere yükselsen de, Senin yerin kalbimizde.
Ve bir kelebeğin kozasından çıkma azmi olurum. Yaprak yaprak açan bir ağacın dalı olur, eğilirim yere. Sunarım bütün benliğimle iyiyi, doğruyu, güzeli.
Çünkü ben öğretmenim. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni.
Sen öğrettin arkadaşlık sevgili öğretmenim. Taşlı yolda hızlı koşmayı, yılmadan hep çok çalışmayı. Sen öğrettin arkadaşlık sevgili öğretmenim.
Güzel yurdum Türkiye, Türkiye, değersin her övgüye, övgüye.